Hiranur Derneği olarak Afrika, Uganda'dayız. Bugün burada Kurban Bayramı hazırlıklarımız için bulunuyoruz ve vacip kurbanlarımızın hisselerinin ve bize vekalet olarak verilen vacip kurbanların yerine getirilebilmesi için kurbanlık seçimlerimizi gerçekleştiriyoruz. Ne yapıyoruz? İslami usullere uygun olan kurbanlarımızın seçimlerini gerçekleştiriyor. Bizzat sahada biz bulunuyoruz. Hayvanlarımızı kurban alanlarından ve yerel satıcılardan, çiftçilerden satın alarak aynı zamanda araçlarımıza yükleyerek kurban kesim yerlerine götürüyoruz. İslami usullere göre kurban kesimlerini gerçekleştiriyoruz. Ardından o kesilen hayvanların etlerini de yine ihtiyaç sahibi olan bölge insanlarına dağıtıyoruz. Umudumuz o ki bu bayram inşallah Rabbim mazlum coğrafyaların her alanında zulme uğrayan tüm insanlığa, dil, din, ırk ayırt etmeksizin tüm insanlığa bu bayram gerçek bir bayram olsun. Kurban sevince dönüşsün ve inşallah Rabbimizden temennimiz o ki bizler vesile olduğumuz bu hayırlarda hem dünyada hem ahirette Rabbimizden iyi hayırlar ve temenniler bekliyoruz. Yani biz aslında burada ülkemizin ve İslam coğrafyasının adına Türk bayrağını dalgalandırdığımız Uganda, Afrika, Asya birçok bölgenin çok ucağı bölgesinde Türk bayrağını dalgalandırdığımız bir faaliyet gerçekleştiriyoruz. Bu gerçekten bizleri gururlandırıyor ve onurlandırıyor.